Şimdi bölümde kestiğimiz USD ve Euro faturalara karşılık tahsilat işlemi yapacağız. Hatırlarsanız 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle 3 tane farklı döviz cinsinden müşterimize fatura kesmiş. Bir tanesi TL, 1001 TL, ikincisi USD, 1002 USD, üçüncüsü Euro, 1003 Euro olmak üzere 1.1.2024 tarihi itibariyle fatura kesmiştik. Şimdi 27.10.2024 tarihinde bunları tahsil edeceğiz. Döviz kurlarımızın güncellendiğini varsayıyoruz ve 27.10.2024 tarihinde Garanti Bankası USD hesabından carimizin USD hesabına 1002 USD para havaleyle gelmiş oluyor, tahsilat yapılmış oluyor. Diğeri ise 1003 Euro yine 27.10.2024 itibariyle bu kez Euro hesabımıza 1003 Euro, 1003 Euro faturamızın karşılığı tahsilat geliyor. Bu durumda 1002 USD ile bir faturamız, 1003 Euro ile de diğer faturamız kapanmış oluyor. Şimdi tahsilat yaptığımız için bir kur farkı meblağlarını görmemiz lazım. Onun da raporunu cari hesap kur farkı ekstresi 046 776 menüsünden yapabiliyoruz. Burada hesap kesim tarihi, planlanan bakiye, bakiye hesap kapama tarihi, günün tarihi var. Yukarıda istediğiniz cariyi seçebilirsiniz. Ben de örnek eğitim olduğu için sadece bir tane cari tanıttım ama siz bir tane cariyi veya birden çok cariyi seçebilirsiniz. Burada tarihleri aynı almakta yarar var. Çünkü farklı alanlarında karışıklıkları anlaşılması zor durumlara neden olabiliyor. Onun için aynı tarihi almak, yani tahsilatı yapıldığı almak, yapıldığında bu raporu almak çok daha anlamlı. Yapılmasa da hangi tarih tahsilat yapıldığını sistem içeride tutuyor. Öyle de yapılabilir. Kur farkı hesaplamada döviz çevrim yöntemi. Ben üçüncü maddeyi ilgili carinin orijinal döviz cinsiyle raporlanmasını düşünüyorum. En uygun olduğunu görüyorum ve biliyorum.
Her ne kadar burada altında rapor toplamlarında uyumsuzluk olabileceğini söylese de cari bazda, döviz bazında her döviz için o orijinal dövizden kur farkı hesaplıyor. Dolayısıyla çok çok daha doğru bir meblağ oluşmuş oluyor. Burada hesaplanan kur farkı KDV dahil olarak hesaplansın. Genel olarak uygulamada, piyasada öyle ama siz farklı şekilde KDV hariç uygulansın diyebilirsiniz. Raporu bu şekilde parametrelerle belirledikten sonra devam tuşuna bastığınızda bu şekilde rapor çıkıyor. Şimdi bu raporu incelediğimizde öncelikle TL hesabında zaten kur farkı olmaz. Tahsilat da olmadı ama olsa bile kur farkı oluşmaz. USD hesabında ise 01.01.2024 tarihinde 2 numaralı faturayla kesilen 1002 USD'lik fatura 27.10.2024 tarihiyle 1002 USD ile kapanılmış ve 1002 USD ile beraber 0 USD kalan alacak kalmış. Faturayı kestiğimiz zaman USD kuru 25 liraymış. Tahsilat alındığında 35 liraymış. Aradaki borç vadesindeki 1200 USD alacak vadesinde 715.71 USD olmuş ve 286.29 USD olmuş ve kur farkı itibariyle 10.020 TL kur farkı olmuş. Bu da 286.29 USD'ye karşılık gelen. Aynı şekilde Euro'da da 250 75 Euroluk bir fark oluşmuş. 10.029.96 TL'ye karşılık. Şimdi bu oluşan kur farklarının faturalarını kesiyor olacağız. Fakat burada kur farkı faturası ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Kur farkı faturası ne zaman kesilir? Kur farkı faturası tahsilat alındığı zaman kesilmesi, düzenlenmesi gerekiyor. Eğer kur farkı faturası düzenlenmez ise her iki tarafa da faturalarda yazılması gereken tutarın %10 oranında usulsüzlük cezası kesiliyor. Kur farkı faturası burada bir düzeltme işlemidir. Kur farkı faturaları tahsil edilmez veya ödenmez. Kur farkı faturası ile hesabın TL bakiyesi kapanmış olur. Yani bir düzeltme işlemidir. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey, KDV oluşur ve gelir hesabı da çalışır. Şimdi bu Önemli olduğunu düşündüğüm bilgileri verdikten sonra kur farkı faturalarını keselim. Önce USD için 27.10.2024 tarihinde USD hesabına dikkatinizi çekiyorum. Kur farkı cinsini seçerek kur farkı masraf hesabı oluşturarak 646 ben belirledim ama siz farklı hesaplarda da çalıştırabilirsiniz. KDV dahil 286.30. O da 10.020 TL'ye karşılık geliyordu. Bu şekilde USD kısmı için bir kur farkı kesiyoruz. Aynı şekilde Euro için bir önceki raporumuzda hatırlarsınız 250.75 Euro'luk bir KDV dahil kur farkı oluşuyordu 10.029.96 TL'ye karşılık. Onu da Euro hesabına, müşterimizin Euro hesabında kur farkı, cinsi kur farkı seçerek masraf kodunu bu şekilde seçerek kendinize göre hesabı değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kur farkı kesiyoruz. Bu kur farkı faturasını kestikten sonra cari bakiyeler durumuna baktığımızda kur farklarının hemen hemen sıfırlandığını, çok küçük küsuratlar var çünkü baktığımız raporda iki haneden sonra küsuratlar vardı, onları almadık. O nedenle çok küçük küsuratlar kalmış olabilir. Kur farkı bakiyelerinin de kapandığını, zaten orijinal döviz kurlarının şurada şu şekilde baktığımızda kapanmış olduğunu, TL dışındakinin kapanmış olduğunu, doların ve USD'nin kapanmış olduğunu, aynı şekilde kur farklarının da kapanmış olduğunu görüyoruz. Bu şekilde kur farkı faturaları kesimi ve işlenmesi ve takibi yapılır. Değerleme yapılması her geçici vergi döneminin sonunda yapılmalıdır. Bu işlem döviz kurları riskine karşılık finansal açıdan şirketinizin şeffaf olmasını ve şirketinizin mali durumlarını doğru bir şekilde yansıtarak yöneticilerinize, paydaşlarınıza ve vergi otoritelerinize güvenilir finansal bilgiler sunmalarına yardımcı olur. Her hesap için ne şekilde kur değerlemesi yapılacağı, hangi hesapların kullanılacağı çok güzel bir makale var muhasebe.tr.com sayfasında. Burada göreceğiniz bir linkte bu makaleyi hesapların hangilerinin ne şekilde kullanılacağı, hangi döviz kurunun alacağı, Özellikle belirtilmiş oldukça yararlı bir makale. Biz mikroda nasıl kur değerlemesi işleminin yapıldığını gösteriyor olacağız. Kur farkı virman dekontuyla yapılıyor işlem. 043 330 nolu menü. Buraya giriyorsunuz. Ctrl K ile otomatik kur farkı virman oluşturma ekranı açılıyor. Biz bankaları yapıyoruz. 31.12.2024 tarihi itibariyle, biliyorsunuz dönem sonlarında yapılıyor kur değerleme işlemi. Burada kur tarihini seçiyorsunuz. Kur farkı belirlenecek tarihi. Varsa kullanımınızda sorumluluk merkezi projeleri, onları seçiyorsunuz. Filtreleyebiliyorsunuz bir anlamda. Burada en önemli şey bence seçilecek cari hesap gruplarına ait kur farkları her bir hesap grubu bazında ayrı ayrı değerlendirilmesini seçmeniz. Bu size daha detaylı banka bazında birazdan gösteriyor olacağız. Banka bazında her banka için ne kadar ayrı kur değerlemesi yapılmış onu gösteriyor olacak. Şu şekilde bakın, Garanti Bankası için şu kadarlık bir değerleme yapılmış ve şu hesaba atılmış. Euro USD hesabı için de şu kadarlık bir değerleme yapılmış. Bunu görebiliyorsunuz. Şimdi yaptığımız işlemler sonucu oluşan muhasebe fişlerini göstereceğim işlem sırasına göre. Öncelikle ilk yaptığımız işlemler fatura, kestiğimiz fatura işlemleriydi. Bu 1003 euroluk satış faturası işlemi. İlk muhasebe fişimiz. İkincisi 1001 TL'lik yine satış faturası. Üçüncüsü 1002 USD'lik satış faturası. Ardından tahsilatlarımız vardı. Tahsilatlarımız 1003 euro tahsilatımız vardı. Bankaya gelen. 1002 euro tahsilatımız vardı 27.10 tarihi itibariyle. Sonra bunlara kur farkı kesmiştik. Önce USD kur farkını kestik. Buraya dikkat ederseniz USD hesabı olmasına rağmen döviz meblağı sıfır kur farkı olduğu için. Ardından da Euro için kur farkı kesmiştik. Euro için kur farkı fişimiz. En sonunda da bankalar için kur değerlemesi yapmıştık. Bu şekilde muhasebe fişlerimizi de görebilirsiniz. Yaptığımız işlemleri özetlersek, önce mikrodaki döviz cinslerini tanımladık. Orijinal dövizin ne olduğunu, alternatif dövizin ne olduğunu, ana dövizin ne olduğunu konuştuk. Bunlar döviz işlemlerini mikroda yapmak için yapılması gereken veri tabanı için alternatif döviz tipinin seçilmesi, kurların ne şekilde hesaplanacağının belirtilmesi, Merkez Bankası'ndan kurların online ne şekilde alacağının gösterilmesi, F10 ekranında hangi döviz bakiyelerinin gösterilmesi işlemlerini konuştuk, gösterdik. Ardından bir dövizli hesap açarak bu dövizli cari hesaba TL, USD ve Euro olmak üzere faturalar kestik ve bunlardan özellikle dövizli olanlardan tahsilat yaptık ve kur farkı oluşturduk. Kur farkı bakiyelerini, cari hesap bakiyesini ve kur farklarını raporladık bu cari bazında. Sonra bu cariye hem USD hem Euro ne şekilde kur farkı faturası kesilecek işlemini yaptık, gösterdik. Daha sonra da dönemsel kur değerlemesi bankalar için dönem sonu kur değerlemesini yaptık. En sonunda da bütün bu yaptıklarımız sonucunda oluşan muhasebe hesapları ve fişleri gösterdik. Bu şekilde eğitimimiz, videomuz tamamlanıyor. İlave sorularınızı, düşüncelerinizi, katkılarınızı bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya bilgi mikron.info.tr adresimize yazabilirsiniz. Yazdığınız bütün e-postalar, yorumlar bizler tarafından inceleniyor ve değerlendiriliyor olacak. Belki yeni videolar hazırlamamıza, belki ilave eğitim çalışmaları yapmamıza neden olabilir veya yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca eğitimlerimiz hakkında, bizim hakkımızda yaptığımız çalışmalar, özelliklerimiz, yeteneklerimiz hakkında ilave bilgi almak isterseniz www.mikroninfo.tr adresimize de bakabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Umarım yararlı, faydalı, size, şahsınıza ve işletmenize katkı sağlayacak, katma değer sağlayacak bir video oluşmuştur. Hepinize sağlıcakla kalın diyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.